Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Bugün çok güzel bir patlıcanlı böreğimiz var arkadaşlar. Önce hamurumuzu bir yoğuralım. Şöyle 4,5 su bardağı unumuz var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Kabartma tozu, maya yok. Sadece su, tuz ve undan oluşan bir hamurumuz. Şöyle 2 su bardağı suyumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Suyumuz ılık olacak. Suyumuzun tamamını boşalttım. Unumuzu tamamen yedirene kadar güzelce yoğuralım. Evet, kendini toparladı bile. Böyle bir pürüzsüz hamur elde etmek için tam 10 dakika hamurumu yoğurdum. Şöyle hemen masamın üstüne alıp tekrardan bakın arkadaşlar nasıl esnek bir hamur oldu. Kendime çekiştirerek bu hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel böreğimiz olacak. Şimdi hamurumuzu şöyle ortadan ikiye böldüm. Üzerini kapatıp bir 10 dakika bekleteceğim çabuk açılması için. Hamurumuz dinlenene kadar ben de hemen iç harcını yapayım. 2 adet soğanımızı doğradım. Güzelce pembeleşene kadar soteleyelim. Şöyle soğanlarım pembeleşmeye başladı. Burada 4 adet yeşil biberimiz var. Onu da ince ince doğradım. Bu da güzelce soğanımıza beraber kızarsın.
Soğanlarımız da şöyle gayet güzel pembeleştiler. Şimdi 2 adet patlıcanımı güzelce arkadaşlar tuzlu suda beklettim. Şöyle tuzlu suyunu da aldım. Şimdi bunu da boşaltıp güzelce pişirelim. Kara suyu çıkana kadar tuzlu suda beklettim. Sonra da 2-3 kere yıkadım. Bembeyaz suyu çıktı. Ben buna biraz tereyağı ekleyeceğim. O yüzden sıvı yağını az koydum. Böreğimizin de çok yağlı olmaması lazım. Altını biraz açalım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Sıcağıyla erisin. Ağzını kapattık. Şöyle patlıcanlarımızı güzelce birbirine girene kadar pişirelim. Şöyle ağzını açıp bir yemek kaşığı domates salçamızı hemen kapağımı şöyle kenara bırakın. Domates salçamızı koyduk içine. Domatesimi koyacağım. 2 tane de domates doğradım ama önce salçamı şöyle güzelce bir kavurum. Kokusu çıksın. Şimdi 2 tane domatesimin kabuklarını soydum. Bunu hiç karıştırmayacağım. Üzerinde kendisi zaten çabuk bir şekilde ölecek. Baharatlarımı da koyayım arkadaşlar. Tuz, karabiber, pul biberimiz var. Bunları da üzerine ekleyip tekrardan tenceremin ağzını kapatacağım. Güzelce pişene kadar bekleteceğim. Şöyle zepselerimizin hepsinin lezzeti birbirine girdi baharatlarıyla arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Altını kapatıp şimdi soğumaya bırakacağım. Bu arada ben hamurumu açmaya başlayayım. Şöyle hamurlarımın üzerine açıp bir tanesini hemen altına un serpiştirerek masama bir tanesini alıp bakın arkadaşlar ne kadar pürüzsüz bir hamur oldu. Bekleyince çok güzel oluyor hamurumuz. Şimdi elimizle biraz açalım. Ondan sonra merdanemizle açacağım. Tekrardan üzerine unumuzu serpiştirdim.
Şöyle altına tekrardan un değdirelim ki yapışmasın. Hem açılması da kolay olur. Hamurumuz o kadar özlü ki arkadaşlar, bakın ne kadar büyütüyorum. Hemen geri toparlıyor kendini. Hiç oklava kullanmadan merdanemizle gayet güzel açtık. Hemen şöyle tekrardan şu tarafını çevirip biraz daha inceltelim. Çok az bir un serpiştirdim. Evet, inceliği gayet güzel oldu, büyüklüğü de. Şimdi oda sıcaklıkta beklemiş olduğumuz 150 gram tereyağımız var arkadaşlar. Tereyağımızı hamurumuza şöyle elimizle güzelce sürelim. Kat kat tel tel pek güzel olacak. Bu da bir iç harcını bir deneyin. Patlıcanlı etten daha güzel oluyor. Vallahi etliden ben daha çok seviyorum bu patlıcanlıyı. Hem de et pahalı diyorsunuz arkadaşlar. Patlıcanlar en azından şimdi organikler geldi. Hem de ucuz. Şöyle yarısına kadar katlayalım. Elimizle de bastırarak esnetelim hamurumuzu. Bunu da böyle yarısına kadar arkadaşlar. Hamurumuz maşallah o kadar özlü ki, o kadar yumuşak olmasına rağmen zor açılıyor. Şimdi bunun üstüne tekrardan katladım. Elime şöyle bastırarak büyütüyorum.
Şöyle yarıya kadar tekrardan üzerine bunu da bu tarafa çekiştirelim. Şimdi hemen bunu tabağımıza koyup buzdolabımıza atacağım. Ben öbürünü açana kadar bu bekleyecek. Şöyle buzluğumuza kaldıralım. Bir 10 dakika beklemesi yeterli. Dolaba ilk koyduğumuz hamurumuzu çıkarttık şöyle. Ben yağını katı sürdüğüm için arkadaşlar çok bekletmedim. Eğer hamurunuzu eriterek, hamurunuz diyorum, tereyağınızı eriterek sürerseniz siz biraz daha fazla bekletin. Altına şöyle biraz un serpiştirdim. Hemen hamurumuzu üzerine koyup elimle şöyle biraz bastırın. Şimdi merdanemle açacağım, büyüteceğim biraz daha tepsimizin boyutunda. Şöyle yavaş yavaş şeklimizi bozmadan hemen alıp bu tarafına çevirelim. Tekrardan un atalım buraya da arkadaşlar. Çok az unumuzda merdanemize yapışmayacak şekilde. Gayet güzel oldu tepsimizin büyüklüğünde. İnceliği aynı olsun. Şöyle biraz uğraştık. Hemen tepsimize koyalım. Şimdi hamurumuzu şöyle ikiye katlayıp hemen tepsimi bu tarafa çektim. Kağıdımızı da şöyle ortalaştıralım. Tam tepsimizin boyutunda olmuş.
Şimdi iç harcımızı boşaltalım hamurumuzun üzerine. Şöyle soğusun diye servis tabağıma almıştım. Güzelce üzerine serelim. Şöyle ikinci hamurumu da açtım arkadaşlar. Hemen hamurumu kenara çekip tepsimi bana doğru getirdim. Şöyle hamurumuzun üzerine. Ha, ben buna şey koyacaktım, kaşar. Kaşar unuttum. Hemen kaşarımızı da koyalım. Hamurumu tekrardan toparladım. Şöyle rendelemiş olduğum kaşarımı üzerlerine serpiştiriyorum. Çok kenarlara gelmesin. Yerin dışına çıkmasın arkadaşlar. Şöyle ortasına ortasına dökelim. Şimdi hamurumu tekrardan güzelce üzerine kapatın. Burada püf noktası da şuralarını güzelce iyice kapatalım ki hamurumuz hava alıp kuru olmasın pişerken. Elimize bastıralım. Zaten kenar taraflarına fazla şey yapmadım ben. İç harcını getirmedim yapışması güzel olsun diye. Arkadaşlar hamurumun hepsini şöyle yapıştırdım. Tekrardan içine doğru şöyle elimle de şekil verdim. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi hemen bir tane yumurtamızın sarısı var. Onun sarısını üzerine sürüp hamurumuzu fırınımızı ısıttım. 190 derecede. Bildiğiniz gibi ben genelde hep fanlı ayarda pişiriyorum. Böreğim olsun, şeyim olsun, poğaçam. Çok da güzel oluyor. Ha, sorarsanız Gül abla nerede pişirdiğini, yine fanlı ayarda pişiriyorum arkadaşlar. Şöyle çatalımıza da şekil verelim.
Bak bitti beni. Bak.
Ilgaz şimdi içecek içiyor, o dayısına gösteriyor bitirdim diye. Hamurumuz pek güzel, fosur fosur şimdi nasıl kabaracak arkadaşlar pişerken bakın.
Ama benim acı bok.
Hemen fırınımıza gönderelim. Şöyle böreğimiz pişti arkadaşlar. O kadar fosur fosur kabardı ki. Bakın buralar kendiliğinden açıldı. Çıtır çıtır dışı. Şimdi şöyle keselim. İçinin güzel katlarını da gösterelim. Acayip güzel olmuşlar. Vallahi pul pul dökülüyor arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir tane kenardan alayım. Şu güzelliği size bir göstereyim. Hala sıcak buhar çıkıyor. Şöyle hatta elime almayayım. Şöyle üstüne koyayım. Ara katlarımızın şu güzelliğine bakın. İncecik. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Şöyle patlıcanlı böreğimiz. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.